Evet dostlar, bugün sizlerle beraber logaritma konusu hakkında soru çözümü yapacağız. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz. Eğer logaritma 4 tabanında 100 x ise logaritma 10 tabanında 25 kaçtır? Öncelikle yapmamız gereken şey sadeleştirmek. Yani ben şu log 2 üzeri 2 ve 10 üzeri 2 diye yazsam, sonra şu üst başa çarpı olarak gelse, bu 2 de başa bölüm olarak gelse sadeleşecekler. Yani log 2 tabanında 10 eşittir x olacak. Peki bizden istenen ifadenin de sadeleştirilmiş hali nedir? Log 10 tabanında 5 çarpı 2'dir değil mi? Yani bizim aslında şuraya çevirmemiz gerekiyor. X'e. Peki ne yapabiliriz? Mesela ben desem ki bu x'i ters çevireyim. Yani 1 bölü x eşittir log 10 tabanında 2 diye yazayım. Log 10 tabanında 2. Bize lazım olan şey ne? Log 10 tabanında 5. Peki ben ne yaparsam log 10 tabanında 5 elde edebilirim. 2 ile 5 arasında bir bağlantı kurmam gerekiyor. Log 10 tabanında 10'dan log 10 tabanında 2'yi çıkartsam, bildiğimiz üzere logaritma tabanları aynıysa eksi işareti bölüm diye yansıyor üst taraflara. Log 10 tabanında 5 olmayacak mı yani aradığımız şey? Tamam. O zaman log 10 tabanında 2'nin de karşılığı neydi? Log 10 tabanında 2 1 bölü x'e eşitti. Log 10 tabanında 10 da 1'e eşittir. 1'den 1 bölü x'i çıkartıyoruz. Log 10 tabanında 5'i elde ediyoruz. Ama bizim bulmamız gereken şey 2 çarpı log 10 tabanında 5 olduğu için bir de bu ifadeyi 2 ile çarpıyoruz. Dağıtırsak 2 eksi 2 bölü x olur. Bu sorunun cevabı. Hemen devam ediyoruz. İkinci sorumuz. Log 2x artı y eşittir log 3x artı log 2y olduğuna göre y'nin x türünden eşiti nedir? Şimdi bizim bildiğimiz bir şey var. Eğer iki ifadenin tabanları aynıysa toplama işareti varsa içleri çarpılır logaritmada. O zaman diyebilirim ki sağ tarafta log 3x çarpı 2y vardır. Sol tarafta da log 2x artı y vardır. O zaman ikisinin de tabanları aynı olduğuna göre ben bunları sadeleştirebilirim. Sol tarafta 2x artı y var. Sol tarafta 6x çarpı y var. Bizim y'yi şu an tek başına bırakmamız gerektiği için y'yi karşıya atıyorum. Sağ tarafı gidiyorum. Y parantezine alıyorum. Bunu da karşıya atarsam zaten bu da sorunun bizden istediği şey cevap olarak. Üçüncü sorumuz geliyor.
Log 2 tabanında 6 eşittir a ise log 9 tabanında 48 nedir a cinsinden? Bu ifadeyi sadeleştirmek için ilk başta ayırmam gerekiyor. Log 9 tabanında 16 artı log 9 tabanında 3 diye ayırabilirim. Sonrasında bunu da log 3'ün karesi 2 üzeri 4 artı log 3'ün karesi üzeri 3 diye ayırabilirim. Bunu sadeleştirmek için de ne yapıyoruz? 2'yi başa alıyorum payda olarak. 4'ü de başa alıyorum çarpı olarak. Artı bu 2'yi de başa alıyorum. Log 3 tabanında 3 etti. Zaten bunlar direkt sadeleşecek çünkü niye? Log 3 tabanında 3 burası 1'e eşit oluyor. Bizden istenen şey 2 çarpı log 3 tabanında 2 artı 1 bölü 2'ymiş. Bizden bunu a cinsinden yazmamız isteniyor. Peki bizim a dediğimiz ifade neymiş? A dediğimiz ifade log 2 tabanında log 2 tabanında 6'ymış. İstersen bunu nasıl yazarım? Log 2 tabanında 2 artı log 2 tabanında 3 diye yazarım. Ve bu neymiş? A'ya eşitmiş. Zaten burası direkt 1'e eşit olduğu için log 2 tabanında 3 eşittir a eksi 1 olur. Bizim sorumuzda log 3 tabanında 2. Bunun tam tersi olduğu için ne yaparım? Bu ifadeyi tersine çeviririm. Yani 1 bölü a eksi 1 eşittir log 3 tabanında 2 olur. Sonrasında yapmam gereken tek şey bu ifadenin karşılığını soruya koymak olur. Yani şunu gidip buraya koyacağım. 2 çarpı 1 bölü a eksi 1 artı 1 bölü 2 de sağında vardı. Yani bunu sadeleştirmek gerekirse 2 bölü a eksi 1 artı 1 bölü 2. Bunu 2 ile genişletirim. Buraya a eksi 1 ile. Bu işlemi yaparsak da sonuç olarak sol taraftan gelecek. Sağ taraftan a eksi 1 gelecek. Bölü payda da 2a eksi 2 olur. Sonuç olarak bu 3 artı a bölü 2a eksi 2 olur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber logaritma konusu hakkında 3 tane güzel soru çözdük. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çıkış yapıyorum.